Ya baba dedi, e, cezaevinde dedi beni darp ettiler dedi. Ben dedi on beş gün dedi hastanede yattım dedi. Nasıl bir darp dedim. Baba bu testlerime dedi, hayalarıma dedi vurdular dedi. O da kanama geçirmiş, patlamış. E, doktor çok geç kalmışsın dedi bana. E, ben de anca getirdiler dedim. Benim dedi şu anda çocuğumun olup olmayacağı bile meçhul dedi. Raporlarım daha çıkmadı filan dedi. E, sonradan bunu da öğrendik. E, çocuğunun olmayacağını söylüyor. Bunu gardiyanlar iki bin yirmi ikinin e, Şubat ayında cezaevinde birkaç tane, yani tek de değil gardiyan içeriden götürmüşler. Kameranın olmadığı bir yerde bunu yatırmışlar. Darp etmişler. Böyle basit bir de yani darp da değil. Çok şiddetli şekilde darp etmişler. Yani bu zamanımızda bir kişiye bir tokat dahi atmak suç iken benim çocuk cezaevinde cezasını çekerken yani bu içerideki gardiyan, görevli kim ise yani neye güvenerekten benim çocuğumu darp ediyorlar? Suç işlemiştir, vardır, cezasını çekiyordur. Yani bunlar devletten daha üstün mü de içeride ayrıyeten bir ceza veriyorlar. Bir de yani geleceğini karartaraktan bir erkeğin yani testisini patlatmak ne demek? Yani böyle bir şey olur mu? Bunu kim kabul eder? Ben sonuçta bir babayım. Çocuğum suç işlemiştir, çıkacaktır. Daha yaşı otuz yaşında. Bunun geleceğini karartmanın ne alemi var? Bu çocuk cezaevinden çıktıktan sonra yani bu gardiyanlara karşı nasıl bir kim besleyecek? Veya bu devletin korumasında değil mi bu çocuk? Niye böyle bir şey yapılıyor? Kim niye güvenerekten darp ediliyor? Ben bu, bu sorumun cevabını istiyorum. Bu çocuğum ni, niye bu hale getirildi? Niye dövüldü yani? Bunu, bu, bu, bunlardan ben davacıyım. Sonuna kadar da arkasındayım. Hala da arayacağım. Bunun sonucunu istiyorum ben. Çocuğumun hayatını kim kararttıysa bunlar meydana çıkacak. E, gardiyanın Bir tanesi demiş ki verin bakayım yoklamayı demiş. O da demiş al bakayım demiş. Sen bana nasıl bir cevap veriyorsun diye söylemiş. O sen bana ver bakayım evrağı dedin. Ben de al bakayım dedim. Bundan bir atanlaşma yapmışlar kendi arasında. Bu memur beyin zoruna gitmiş. Sen bana böyle davranamazsın, sen bana karşı böyle konuşamazsın diye. O da sen bana nasıl söylediysen ben sana karşı, ben sana art bir şey demedim ki, sen ver bakayım dedim. Ben de al bakayım dedim. Bundan bu arkadaşlar gıcık almışlar, zorlarına gitmiş. Bunu götürmüşler. Kameranın olmadığı bir yerde bunu dövmüşler. Bunu takipsizlik kararı almışlar, dosyayı kapatmışlar ama biz yeniden dosyayı yeniden açtırdık. Bunun sonuna kadar arkasındayız. Bu basit bir olay değil. Kim ne şekilde nasıl suç işlediyse bu suçunun cezası varsa çekecektir.